Abi şimdi ben burada şunu fark ettim. Senin tezgahını da görüyorum. Ee, tezgah arkası ürünlerin de on numara. Çok güzel ürünlerin var. Fakat vatandaşın bir şikayeti var. Diyorlar ki tezgah arkasından bize kötü ürün veriyorlar. Tezgah önünde iyi ürünleri koyuyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu an sizin tezgah hep bütün ürünlerin hep aynı şekilde.
İki kilo. Tamam abicim, şimdi bak e, öyle diyorlar. E, şimdi bizim de aldığımız zaman hale gidiyoruz. Halde gittiğimiz zaman vatandaş şurada bir kilo alıyor, bize lafı söylüyor. Bak dikkat edin, kasanın içinde biz onu nasıl seçeceğiz? Onu nasılsa onu düzgünce koymak zorundayız. Dikkat et ama burada çürükleri kendin gözünle gör.
Evet, kendini ayırmış.
Bunlar bize. Bunlar bize. Bunları satmıyoruz. Ha ister istemez içinde, kasanın içinde böyle çıkıyor. Bunu yüzlediğim zaman ona bak böyle de var böyle ama çürük olmuyor. Seçme şansımız yok. Vatandaş bir kilo alıyor, onu bize lafı söylüyor. Biz muhatap olduğumuz için. Ama temelimiz biraz bozuk olduğu için mesela ha gelin kasayı dökelim. Kasanın içinde nasıl çıkıyorsa satmak zorunda kalıyoruz. Dediğim gibi salatalığa bakın, böyle salatalık böyle de çıkıyor. İçinde böyle de çıkıyor. Vatandaş hep hep ufağını istiyor, bunu istiyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Biz bunu alırken buna da para verdik. Ama tutup şunu tutup da elli milyon demiyoruz. yirmi milyon lira seçtiriyoruz. Ama bazen vatandaş bunu da alsa bize zarar olmasa olmuyor. Bizler ister istemez bunu saklıyoruz. Satmak zorundayız. Vatandaşa bunu satıyorsak yanında da bir iki tane böyle ufak atmak zorunda kalıyoruz. Öbür türlü çok zarar ediyoruz yani. Bilmiyorlar bizim nasıl aldığımızı. Dediğimiz gibi burada geliyor bir kilo, bak dikkat et, bir kilo alıyor, seçiyor. Ben kardeşim kasalarla alıyorum, nasıl seçeyim bunu? Bizi de anlayın yani ama e, o da bize zarar.
O da size zarar.
Ama çürük vermiyoruz. Attığımızı falan gelseler, tezgahların arkalara gelseler, çöpleri görseler inan bize inanırlar. Ama sonuçta vatandaş haklı. Sağ olasın kardeşim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Vatandaş diyor ki tezgah arkasında çürük çarık ürünleri satıyorlar. Tezgahın önüne çok güzel ürün koyuyorlar.
Vatandaşımız sana şöyle söyleyeyim. Sana şöyle söyleyeyim. Normal bir piyasada domatesin kilosu elli milyon lira. Vatandaş gidip de yirmi milyon liraya domates alırsa ondan hiçbir hayır bekleyemez. Çünkü neden hayır bekleyemez? Sen yirmi liralık domates alıyorsun. Domatesin yeri yirmi beş lira veyahut da yirmi lira. Demek istediğim konuyu anlayabiliyor musun? Yani iyisine iyi parayı ver, iyisini al. İyisine iyi parayı ver. Diyecek ki benim gücüm buna yetiyor. Tamam, senin gücün buna yetiyor da piyasada bak muzların hepsi seksen beş lira. Değil mi? Görüyorsun, gidiyorsun, hangisi hoşuna gidiyorsa onu al. Sana zorla kimse satmıyor. Ha biz ön tarafına iyi koyup arka taraftan komple çürük, öyle bir imkan yok. Ben sana şurayı ön tarafı iyisini yapayım, arkadayı kötü yapayım. Nasıl yapacağım? Hadi yap bakayım. Sen yap. Mikrofonu ben alayım, sen buraya geçin, ben müşteri olayım, sen esnaf ol. Nasıl olacak bu? Hadi yap bakayım be.